Çay mı kahve mi abi?
Al işte yine ikilem. Ya hayat boyu bu ikilemlerle uğraştım kanka ya. Mesela küçükken anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı sorusu. Ne bileyim sonra rockçı mı olayım, rapçi mi olayım, İrem'i mi seçeyim, <laughs> Merve'yi mi seçeyim, yoksa hiçbirini mi seçmeyeyim? Şimdi de yeni ikilemim. Konuşmamı internet mi? Malum ikisi bir arada pahalı oluyor.
Abi böyle bir ikilem kalmadı artık. Avea'da biri fiyatına ikisi bir arada.
Nasıl ikisi bir arada ya?
Böyle bir ikilem kalmadı artık fasulye. Şimdi Avea'da biri fiyatına ikisi bir arada. Her yöne tam beş yüz dakika ve bir gigabayt internet sadece on dokuz lira. Siz de hemen Avea'ya gelin, bu fırsatı kaçırmayın.
Ya ben bu aveyasız halime güleyim mi ağlayayım mı bilemedim ha. Gene ikilem. Gene ikilem. Onu versin.